Bitmiş bir kahveden herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Evet, ben şöyle <laughs> e, saat şu an öğlen oldu ve ben bu saate kadar hiç kamerayı elime almadım. E, demin de böyle kısa çaplı bir kriz atlattım. <laughs> Yavrucuğumun canı sağ olsun ama beni çok e, sinirlendirdi demin gerçekten. Nedenini birazdan anlatacağım. Bunlar da baya baya buralara böyle bir yayıldılar, bir yayıldılar, bir yayıldılar. Bunlar artık ama kullanılmaz herhalde ya. Artık baya böyle bir gartımsı olmuşlar. Her neyse, ne diyorduk? Ee, şuraya bir oturayım. Neden bu kadar çok sinirlendiğimi sizlere anlatayım. İnanır mısınız, dün bütün gün böyle tüm camlarımı sildim. Ee, böyle çerçeveleriyle birlikte çok derin bir şekilde evde de güzel böyle bir derin temizlik yaptım. Ondan sonra bugün de dedim mutfak dolaplarını halledeyim. Çocukların sabah kahvaltılarını hazırladım. Onlar yediler. Oturma odasını tekrar şöyle bir süpürdüm. Odaları da böyle bir süpürdüm. Bir işte banyo ile mutfak arasında mekik dokuyorum. İşte bir çamaşır hallediyorum. Makineye çamaşır atıyorum. Haftaya artık çocukların okulları açılacak ve şöyle bir düzenleme yapıyorum tekrardan. Acaba hani neleri iyi geliyor, neleri dar geliyor, kısa geliyor, onları ayıklama yapıyorum. Dün hep onlarla uğraşmıştım. Bugün de ben mutfak dolaplarının e, iç kısmına birkaç böyle çekmecem, dolabım falan böyle karıştıydı. E, şimdi iki haftadır full böyle sürücü kursuyla ders, işe git, oradan gel, hemen evde duş al, üstünü değiştir, çocukları anneye bırak, gel. Ondan sonra kurs, sürücü kursuna git, doksan dakika sürüyorum mesela, oradan geliyorum, kafa bir milyon. Böyle bir iki üç hafta hiç dolapları ellemedim. Normalde haftalık böyle siliyorum içlerini. iki üç haftadır hiç ellemedim, yalan yok. Ee, şimdi hocam da Türkiye tatile gidince dedim ki bu bir hafta dedim yaptım yaptım her bir şeyimi halledeyim. Çünkü o geldikten sonra yine yoğun bir tempo başlayacak. O geldikten sonra bir de okullar da başlamış olacak ve Ömer Halis de e, önümüzdeki hafta artık ana sınıfına başlıyor. Ana sınıfı mı deniyor? Anaokuluna başlayacak. Ve Ömer Halis'le de zorlu bir sürecim olacak. Yani inşallah dua ediyorum olmaz. Ee, çok çabuk adapte olur da e, inşallah beni böyle çok zorlamaz diye ümit ediyorum ama bilmiyorum, çok anneci. Ben size duramayı da bilir, bilmiyorum artık, bakacağız. Neyse, sen benim yavrum dolaptan e, yoğurdu al, meyveli yoğurdu al. Ye ye ye, yemediğini de gel buraya cama komple sürüştür. Ay görünce cinler tepeme geldi. Ay Allah'ım, başımdan aşağı kaynar sular indi. Çünkü dün kaç saat uğraştım camları sileceğim diye. Ya bu bu camımı zaten sürekli silmek zorundayım. Hele ki özellikle şu tam girişteki kapı olarak kullandığımız cam zaten sürekli mecbur gün aşırı her gün silmek zorundayım. Çünkü sürekli bahçeye gir çık gir çık yaptıkları için elleriyle it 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 hep sürekli parmak izi.
Neyse, tüm sakinliğimi koruyorum. Dedim evrene güzel enerji göndereceğim. Ee, ona tabii ki böyle sildirttirdim. Ha, tabii ki güzel silemedi ama onu ceza olarak ona böyle bu en kirini, en pasını aldırttırdım ve silmesi gerektiğini ve bunun bir ceza olduğunu söyledim. E, sildirttirdim. Sonra peşinden yine tekrar kendim sildim. Neyse, şimdi bir öğlen kahvesi yaptım kendime. Burada demin günaydın dedim ama günaydın değil, saat on iki geçti. Saat iki gibi Özge gelecek. Ee, birazdan üzerim başımı bir değiştireceğim. Bir markete gitmem lazım. Çünkü dolabım artık tam tıkır kuru bakır. Buzdolabımı falan da sildim. Baktım hiçbir şey yok. Aşağı indim. Derin dondurucuya baktım. Dedim tamam, böyle hani tavuk göğsüydü, kanadımda falan var ama kıymam da bayağı var. Geçen fazla almıştım onları. Ee, kahvaltılık tarzı bir şeyim yok. O yüzden, e, kahvaltı tarzı bir şeyler almam lazım. Bir iki sebze bir şeyler almam lazım. Meyve bu ara hiç almıyorum çünkü hiç yemiyor. Sadece elma alıyorum. Çünkü benimkiler tam bir elma kurdu. Bu arada gözlüğüm. Gözlüğüm dikkatinizi çekti mi? Eminim hemen birkaçınızın dikkatini çekecektir. Diğer gözlüğüm zaten yamuk olduğunu bir önceki videomda söylemiştim ve yamukluğundan artık şurasından tamamen böyle bir koptu. Ee, artık yani optikçilere randevusuz hiçbir şekilde giremiyorsunuz ve hemen böyle günübirlik, benim gittiğim yerde de günübirlik yoktu maalesef. Pazartesi salı için yoktu. Çarşamba günü için var. Yani yarın, e, gideceğim inşallah. Zaten yarın çocuklarla da tüm gün alışveriş merkezinde olacağız. Okul alışverişlerini, ön hazırlıklarını bir hazırlamamız lazım. Birkaç bir şeyler almamız lazım. Ömer Halis'in, e, anaokulu için, e, çantasını vesaire internetten, Amazon'dan sipariş verdim. İnşallah yetişir çünkü özel bir, e, isimli çantalara karar verdik. Onunla alakalı gelince de zaten bir açıklama yapacağım, anlatma yapacağım. Çünkü normalde biliyorsunuz Paw Patrol hastası. Ama, e, o kadar çok Paw Patrol çantası var ki ben bu sefer Paw Patrol almak istemedim. Çünkü gün içinde normalde kullanacak çok Paw Patrol çantası var. Ben böyle isimli bir şey olsun çok istedim ve en sonunda Ömer Halis'i ikna ettim. Çok güzel böyle bir set sipariş verdim. <clears throat> Bakayım. Hmm, en geç pazartesi günü gelecek göstertiyor. Önümüzdeki hafta. Ömer de çarşamba mı? Perşembe mi? Cuma mı ne başlayacak galiba. Ya da pazartesi mi bilmiyorum. Bakacağız artık. Neyse öyle. Yani kısa çaplı bir cinnet geçirdim. Bir sinirlendim yani. Bir, bir poposuna bir şaplak yedi yani benden. Dediğim gibi şimdi birazdan bir hazırlanayım. Kahvemin devamı da içeyim, bir hazırlanayım. Ondan sonra market alışverişine gideceğiz. Neyse bakalım, tüm negatifliği, negatif enerjiyi bir kenara bırakıyoruz ve şimdi tatlışımla Ee, Türk marketi alışverişine gidiyoruz. Sağ olsun gene onca işin arasında geldi. Gene o götürüyor yani. Ama az kaldı. O Türkiye'den, o Türkiye'den
Bensiz hiçbir şey yapamıyorsun.
o Türkiye'den gelene sürprizim olacak. Çünkü o zaman ehliyetim olacak inşallah. Çok büyük konuşuyorum. Büyük ihtimalle ilk sınavı kaybederim öyle.
Hayır öyle düşünme. Yok canım, bence alırsın.
<laughs> Yok yok, ben ener-, ne, e, şey pozitif enerji veriyorum evrene.
Ben negatif enerji verdim ama pozitif ilerledim.
Neyse böyle bakalım, tüm negatif enerjimizi bırakıyoruz ve gidelim şimdi alışverişimizi yapalım.
Evet.
Ee, alacaklarımızı alalım. Ondan sonra da artık bakacağız bakalım bugün nasıl ilerleyecek. Gözlüklerim nasıl?
Aa, yeni gözlük mü aldın?
Kız yok, kırıldı ha. Buraya daha dedim ya sana sabah gözlüğüm kırıldı tamamen diye.
Ha. Onu duymadım. Firmadan termin alayım dedin sen bir tek.
Ha, yapılması lazım ya.
Değil mi? Bu hangi gözlüğün?
E, bunun bir önceki. Bunda da tam böyle azıcık böyle şey derecesi biraz farklı.
Ay Allah seni.
Ama hani hiç görünmeyeceğim kadar da değil.
Aa, o ağrı yapar azıcık. Ama ağrı yapar boşuna.
Yapıyor yapıyor, ağrı yapıyor ama öbürünü de hiç takamıyorum. Öbürü de artık böyle duruyor, biri Anya'da biri Konya'da.
Ah garibim. Garibim.
Neyse yarın yaptım termini, yarın gideceğim.
Tamam.
Böyle bakalım. Ama yakıştı kız. Vallahi özlemişim ha, böyle iyiymiş aslında bende.
Güzel, ben hiç dikkat etmedim şunun yüzüne bakmadığım için. Değil mi? Hakikaten.
Yani iyiymiş. Arkadaşlar marketten geldim. Gelirken Gülşen ve e, Ömer Halis, e, Özge dedi, onlar dedi bize gelsin. Ömer Halis eve gelmek istemedi. Anneanneme gitmek istiyorum dedi. Özge de götüreyim ben onları dedi. Akşam sen de gelirsin dedi. İyi dedim, altı yedi gibi gelirim ben de. E, ama önce bir evde halletmem gereken birkaç işim daha var. Şimdi neler aldım hemen şöyle bir göstereyim. Tuvalet kağıdımız bitmişti. Bugün böyle sakatak, satakat, sakakat, sakatak, <laughs> sakatat. <laughs> Her neyse işte iç aldım iç. <laughs> Sakatat da herhalde. Hmm, şöyle tavuk taşlığı. Ondan sonra burada da dana ciğeri var. Bunu zaten birazdan pişireceğim. Bunu beraber yaparız. Ee, tavuk yok bu, pardon, dana ciğeri. Bir de burada şey, hmm, bunu da haşlayıp bir dakika şöyle göstereyim. Tavuk, tavuğun çorbalık kısmı oluyor arkadaşlar şöyle. Ve ben kemik sıyırmayı çok seviyorum. Bunu hem haşlayıp şey yapıyorum. Buzluğa koyuyorum suyunu. Kaç kiloydu bu? Üç buçuk, neredeyse üç üç yüz elli falanmış. Neredeyse üç buçuk kiloymuş. Ondan almış oldum. Taze yapmıştı. Çünkü taze yapıyordu. Bayağı uzun zaman oldu. Belki bir üç dört sene oldu ben bunu almayalı. Ee, üç dört sene değil de iki sene olmuştur. Abartma Özlem. E, bunu Turgut çok severdi. Bunu ben ona böyle baharatlayıp fırına sürüyordum. Veya mesela tavada yapıyordum. O tamamıyla böyle kanat yerken böyle kanat tavuk böyle e, şey sevmezdi. E, kaba eti sevmezdi tavukta. Göğsüydü bilmem buduydu falan.
Böyle bunları sıyırmayı çok seviyordu. Mangalda falan acayip oluyor. Ee, yine şu vazgeçilmez kurabiyemden kahvemin yanında bana eşlik ediyor. Yine şöyle tost için pizza salamı diyor ama benimkiler bunu tost yaparken kullanıyor. Şöyle Gürsoyların e, fındığından aldım. Tadımın e, kurutulmuş kuru kayısısından. Salatalık aldım. iki kilo vardı galiba. Şöyle atom marul. Yine iki kiloya yakın şu pahalı olan e, Harvest of Hills diyor. Artık her neyse. Bunları arılar mı bir şey yapıyormuş? Bir şey, adam bir şey demişti ya. Bunu neden pahalı oluşunu bana bir anlatmıştı. Ama bunlar inanılmaz çok lezzetli oluyor. Yine o domateslerden aldım bir tane. Brokoli aldım. İki tane çekirdek aldım. Çünkü akşamları her böyle videomda sizlere bahsetmesem de akşam spontane çok böyle kahveye gelen e, arkadaşım oluyor veya komşum. Özmirac'ın iki tane şu salamlarından, e, Murat Bey'in topi, şu küçük top top peynirlerinden, Oba'nın tam yağlı krem peyniri kahvaltılık için. Bunu da böreklik için aldım arkadaşlar. Börek yapacağım. Annemlere giderken götürürüm dedim. E, ve normalde de baktım benim dolapta çok şeyim var. Nerede bakayım? Şurada dolapta geçen buraya böyle bir düzenlerken silerken baktım üç tane ayrı poşet şey var. Sigara böreklik yufka. Dedim böreklik peynir alayım, onları sarıp sarıp buzluğa koyarım. Ani bir misafir geldiğinde hemen ya fırına atar ya da böyle pişiririm, kızartırım diye düşündüm. Nugget. Bugün çok böyle işlenmiş şey almışım. <laughs> Sosisiydi, salamıydı, işte nuggetiydi falan. Bugün çok böyle işlenmiş bir şey aldım ama inanın bana bazen artık çocuklara ne yapacağımı şaşırıyorum. E, elimden geldiğince böyle çok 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 sebze yemeği yapmaya çalışıyorum ama e, her gün olduğu zaman da çocuklara bir böyle bıkkınlık geliyor. Bazen kahvaltıda bu tarz şeyler de iyi oluyor. E, veya mesela hamburger ekmeği aldım. Mesela hamburger ekmeğine böyle e, chicken nuggets güzel oluyor. Çünkü biz dışarıda McDonald's'e gittiğimiz zaman daha çok balıklı menüler almaya tercih ediyoruz. Ee, işte ne bileyim nuggets'iydi veya işte böyle nuggets, işte chicken burger falan alamıyoruz çünkü helal olmadığı için. O yüzden ben de genelde çocuklara böyle evde yapmaya çalışıyorum kendim. Şöyle yine hamburger, vegan hamburger ekmeğimiz. Yine şöyle beyaz ekmeğimiz. Şöyle kırklı sıla sosis. Bunlar da mangalda çok güzel oluyor. Mangal şimdi bu ara çok böyle yaptığımız için mangalda pişiririz diye aldım. Şöyle saç yufka. Bunları böyle tam tepsilik tepsilik kesmişler. Bakın böyle kesip kesip bırakılmış. Bundan bugün güzel böyle bir sos hazırlayıp güzel böyle hmm, neyse birazdan vereceğim zaten tarifini. Güzel böyle sos hazırlayıp su böreği tadında güzel bir börek yaparız diye düşünüyorum. Annemleri giderken de götürürüm. Şöyle otuz tane yumurta.
Şöyle Cafe Crown, iki paket Cafe Crown aldım. Böyle çok da fazla da başka da bir şey almadım. Aldıklarım bu kadar. Bunları hemen şimdi böyle bir yerlerine yerleştirelim. Ondan sonra e, bir on on beş dakikalık bir işim var. Yatak odasında çamaşır var. Evden giderken kurutmadan çamaşır çıkartmıştım. Onları bir katlayayım, yerlerine yerleştireyim. E, ondan sonra şu ciğerimizi ocağa atalım. E, aşırı kansızlık çekiyorum ve bu ara ciğer yemem lazım. Şöyle güzel biberli, soğanlı, belki domatesli bilmiyorum. Güzel bir ciğer pişirelim sizlerle birlikte. Size değişik bir açı buldum ha. Değişik bir açıya koydum sizi. Tepeden, yukarıdan, oradan, buradan, sağdan, soldan. Neyse, tepsiyi buraya hazırladık. Şuraya Mikael için ayrı yemek yaptım. E, çorba yaptım. Çok az bir şey, ciğerin yarısını da kızarttım. Ama birazdan anneme gideceğimi söylemiştim. Ee, şu yufkadan da bir börek yapalım istedim. Bunu da söylemiştim. Şuraya böreklik peynir almıştım. Ekstra özel kahvaltı peynirinin dışında böreklik bir peynir almıştım. Onu maydanozla böyle bir karıştırdım. Şimdi ne yapalım? Şöyle güzel bir sos hazırlayalım bence. Sosumuz için ne var? Sütümüz var. İki tane orta boy yumurtamız var. Ve bir tane de şöyle bir çay bar yok bir su bardağı kadar yoğurdumuz var. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Bayağıdır mutfaktan size video çekmiyorum, farkındayım. Ve bunu inanılmaz bir şekilde <laughs> artık şey alıyorum böyle, işte mutfak videolarını özledim. İşte bir daha ne zaman mutfakta bir şey yaparken video çekeceksin tarzında böyle e, istekler alıyorum. Yoğurdumuzu da koyalım. Şimdi bu sosla yaptığınız zaman böyle su böreği tadında bir börek elde etmiş olacağız. Su böreği tadında bir börek yapacağız. Bunu da hemen çöpe atayım. Hatta en son üzerine bir, bir tane şey gezdireceğim. Ne diyorlar ona? Biraz hakiki zeytinyağından alalım. Ee, soda. Evet. Bir tane soda gezdireceğiz. Çok fazla süt koymayacağım. Bunu şimdi çırpıyoruz. Çırpıyoruz. Hiçbir şekilde tuz falan koymayacağım. Çünkü peynirim gayet tuzlu bir peynir.
Ama iyice böyle yumurtanın, yoğurdun ve yağın birbirine geçmesini sağlıyoruz. Şimdi annem diyecek ki niye böyle şey yaptın? Çıtır çıtır bir börek olsaydı diyecek eminim. Ama anacığım ben de böyle yaptım. Yapacak bir şey yok. Neyse bakalım. Şöyle bulaşık çıkartmadan yapalım. Tabii. Şöyle bakalım. Yemekleri de büyük ihtimalle giderken götürürüm herhalde. Şimdi sos şurada. Evet canlarım benim. Şöyle iki ara katlı yaptık. Bu böreklik şeyi de aynı böyle şey gibi. Ee, böreklik yufka ama şeye benziyor kız. Baklavalık yufkaya benziyor ama börek yazıyor üzerinde. Ama öyle o, o şekilde ince bir şey. O yüzden şöyle iki iki katlı yapmaya karar verdim. Evet, sosumuz da tam böyle ucu ucuna denk gelecek. En son dediğim gibi üzerine bir tane maden suyu dökeceğim. Hatta bir tane çok gelir. Bu büyük bir tepsi değil, küçük bir tepsi. E, iki tane de yap şey yarım maden suyu da yapabilirim. Diğer yarısını da Mikail'e içiririm. Mikail evde çünkü. Birazdan gidecek benimle beraber. Evet, son bir yufkamız daha kaldı. Oo, güzel görünüyor. Kısık ateşte pişireceğim ben bunu. Hanımlar. Beyler de diyeyim mi? Beyler de izliyor. Yemek tarifi alacaklar herhalde. Ay neyse. Laf sokmayı bırak Özlem, laf sokmayı bırak. Bırak kim izliyorsa izlesin.
Cinsiyet ayrımı yapmayalım. Özlem Hanım, Özlem Hanım, cinsiyet ayrımı yapmayalım. Herkes bizim insanımız dermişim. Yok hayır, gerçekten öyle. Neyse, çok fazla saçmalamayayım ben en iyisi. Böyle bakalım. Son bir tane daha kaldı. Evet. Buraya da maden suyunu dökeceğiz. Maden suyunu dökmeden önce tabii ki nasıl nasıl yapsam ki şöyle şöyle yapalım. Bu yufka kesilecek şekilde belli. O yüzden yufkamızı direkt böreğimizi bu şekilde dilimlemeye karar verdim. Sanki o şekilde çok daha güzel kızaracakmış gibi hissediyorum ve pişecekmiş gibi hissediyorum. Şöyle büyük yemek isteyenler için büyük, heh, küçük yemek isteyenler için de. Evet, bunları da hemen bulaşık makinesine atayım. Bulaşığım kalmasın. Yarım maden suyu getiriyorum. Evet, şöyle kavrulmuş susamım var. Sizde varsa şey de koyabilirsiniz. Heh. Bu bunu çeker mi şişer mi Özlem ne yaptın demeyin. Vallahi öyle bir güzel çekiyor. Öyle bir güzel çekiyor ki. O kadar güzel kıyır kıyır oluyor ki şöyle bol susamlı yapacağım. Oh. Vallahi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böreğim fırından çıktı ve nasıl kabarmış. Nasıl kabarmış. Daha şimdi çıkardım, çok sıcak. Ama çok güzel kızarmış. Altına bakacaktım pişmiş mi diye ama tabii şu an göremiyorum. Ay dur şöyle çekeyim. Vallahi kaç sene oldu börek yapmayalı, hamur işi yapmayalı bilmiyorum. Hele özellikle tüp mide ameliyatı olduktan sonra hiç yapmadım. Hamur işi olsun, börek olsun. Ay neyse. Bir bakalım bakalım, bir bakalım bakalım.
Evet, annemlere geldim. Hemen Özge de sofrasını hazırlamış. Şimdi benim yaptığım böreği kesiyor. Diyor ki abla diyor ne kadar güzel yapmışsın diyor.
Evet, güzel yapmışsın gerçekten.
<laughs>
Şu, aynı su böreğine benzemiş şu, bak bekle.
Evet zaten şey öyle su böreği şeyzi.
Tarifeli mi?
Ha. Su böreği. Onu ortadan kesebilirsin hatta belki.
Bunu mu?
Hı.
Sen.
Bakın arkadaşlar.
Var mı da?
Su böreği gibi.
Bakman lazım oğlum.
Bakman lazım oğlum buzluğa.
Bilmiyorum ama yok diye biliyorum.
Bakın bakın. Anne o kimdi? Arabayı boğurt duruvadı, boğurt duruvadı. <laughs> Ay, bir arkadaşımız gelecekti de. Hele diye ne yaptı gı diyem. Ne biçim boğurttu diyor arabayı diyem. Ehliyeti nereden verdiler sadeyem. Aynı yerden alacağız aslında. Kız ne güzel böyle bol bol olmuş kız o büyük büyük.
Evet.
Aa, maşallah maşallah. Özge de yine böyle pizza tarzında bir şey yapmış, fırına sürmüş.
Yardım edeyim ben ona. Çok lezzetli oldu.
Şöyle fasulye tava yapmışlar. Ben bugün bakkaldan mısır da almıştım on tane. E, ama benim evde görmediniz tabii alışveriş videosunda. Çünkü Özge'yi vermiştim. Dedim ki sen bunu dedim şey yap, kaynat. Siz de kaynasın. E, sonra dedim hep beraber yeriz. Beraber yenince güzel olur. Bir de şöyle güzel yumurtalı, bol soğanlı, yeşillikli bir paza, pa-, patates salatası hazırlamışlar. Kim arıyor? Babam arıyor. Alo. Efendim? Evet, yemek sofrasını kaldırdık. Kaldırdım. Ben kaldırdım. Ne yapıyorsunuz?
Ben kaldım.
<laughs> Aferin diyor. İçimden geldi. Hiç aklımda yoktu.
Ben de diyorum ki kamerayı koysaydın şuraya en azından görürdü kaldırdı mı kaldırmadı mı.
Tamamen içimden geldi. Neyse bak bulaşıkları bile doluymuş da bak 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 elimde bile bardakları yıkadım da oraya <laughs> sıraladım. <laughs> Neyse kendime bir kahve yaptım. Onları da hiç sormadım istiyor musunuz diye. Neyse misafire sordum, Özge'ye sormadım. O da böyle ortaya bir şeyler koydu.
Güzel bir soru.
Öyle sohbet muhabbet gırgır şamata gidiyoruz bakalım. <sighs> Evet canlarım benim, dün annemlerden gece saat on birde geldim. O yüzden hemen kendimizi böyle çocuklarla eve gelip aa, dişlerimizi fırçalayıp pijamalarımızı giyip cup yatağa atmıştık. E, o yüzden kapanışımı çekememiştim. Şimdi sabah kalkmışken hemen e, buradan sizlere vedamı da yapayım istedim. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki vlogda tekrar sizlerle burada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.